Birkaç nesil sonra kimse seni hatırlamayacak. Ne adını, ne başarılarını, ne korkularını. Peki neden unutulmaktan bu kadar korkuyoruz? Bu gerçek korkutucu gibi görünse de aslında özgürleştirici olabilir mi? Biz insanlar anlam arayışı içindeyiz, hayatta kalmak ve bir miras bırakmak için programlanmışızdır. Kültürel olarak adımızı duyurmak, iz bırakmak ve kalıcı bir şeyler yaratmak zorunda olduğumuz söylenir. Peki ya kimse bizi hatırlamazsa, yaşamımızın anlamı olmaz mı? Gerçek şu ki milyonlarca insan gelip geçti, zamanında önemliydiler ama şimdi isimleri bile unutuldu. Hatta ünlüler bile zamanla unutuluyor. Çoğu insan büyük büyük dedelerinin adını bile hatırlamaz. Belki de bu durumun kabul edilmesi gerekiyor. Sizden beklenen olağanüstü bir şeyler yapma baskısını bırakın. Olağanüstü olmadan da güzel bir hayat yaşayabilirsiniz. Gerçek, kimlik arayışı değil, varoluşun kendisidir. Seçimlerinizi kalıcı bir iz bırakma kaygısıyla değil, anın getirdikleriyle yapın. Etki her zaman hatırlananlarla ölçülmez. Bazen şu an hissedilenlerle, yaşananlarla ölçülür. Şimdi burada olun, bir miras peşinde koşmayı bırakın, anlamı yüksek bir anın peşinden gidin. Değeriniz hatırlanmanızla bağlantılı değil. Sadece var olduğunuz için önemlisiniz. Yaşamak için değil, yaşadığınız için hatırlanmaya çalışmayın. Unutulacaksınız. Ve bu bir trajedi değil, gerçektir. Bu gerçek, sizi bugün için yaşamak, sonsuza dek için değil, özgür kılar. Unutulmaktan duyduğumuz korkunun altında yatan sebepleri anlamak için biyolojik, kültürel ve psikolojik boyutlara bakmalıyız. İnsan doğası gereği bir anlam ve amaç peşinde koşar. Bu, varoluşsal bir sürüşle açıklanabilir. Miras bırakma isteği, biyolojik olarak sürekliliğimizi garantileme çabasıdır. Ancak modern dünyada bu, daha çok sosyal ve kültürel baskılara dönüşmüştür. Kültürel olarak büyük işler başarmamız ve adımızı tarihe yazdırmamız gerektiği vurgulanır. Toplum sürekli olarak bizi başarılarımızla, kariyerimizle ve bıraktığımız etkiyle yargılar. Bu durum sadece yeterince iyi olmanın dahi yetersiz olduğu bir ortam yaratır. Eğer gelecek nesiller tarafından hatırlanmıyorsak, yaşadıklarımızın ve başardıklarımızın bir değeri olmadığını düşünmeye başlarız. Ancak bu düşünce tarzı, yaşamın gerçek değerini gözden kaçırmamıza neden olur. Her bireyin yaşamı hatırlanma süresiyle ölçülmemelidir. Önemli olan, bireyin yaşadığı deneyimlerin kalitesidir. İnsanlar genellikle anlamlı ilişkiler, kişisel gelişim ve mutluluk peşinde koşarken, toplumun bu sürekli hatırlanma baskısı birçok kişinin şu andaki mutluluğunu gölgelemektedir. Gerçekte büyük bir çoğunluk için anonimlik kaderdir. Tarih boyunca milyarlarca insan yaşadı ve öldü. Her biri kendi hayatında önemli olan kişisel hikayelere sahipti. Bu insanların çoğu tarih sahnesinde iz bırakmadı. Ancak bu, onların yaşamlarının anlamsız olduğu anlamına gelmez. Her insanın yaşamı kendi içinde değerlidir ve kişisel anlam taşır. Bu bakış açısından yola çıkarak unutulmanın doğal bir gerçek olduğunu kabul etmek gerekir. Bu kabullenme bizlere şu anı daha dolu dolu yaşama şansı tanır. Başkaları tarafından nasıl hatırlanacağımızı düşünmek yerine mevcut anın içinde ne hissettiğimize odaklanabiliriz. Bu gerçekten özgürleştirici bir eylemdir. Unutulma korkusunu aşmak bizi sürekli bir başarı peşinde koşma yükünden kurtarabilir. Kendimizi sürekli olarak başkalarıyla kıyaslamak, sürekli daha fazla başarmaya çalışmak yerine şu anki varlığımızı ve gerçekleştirdiğimiz küçük şeyleri takdir etmeye başlarız.
Bu değişim hayatımızın her anını daha değerli ve anlamlı kılar. Sonuç olarak unutulmaktan korkmak yerine bu gerçeği kabullenmek ve onu kucaklamak bizi daha huzurlu ve daha tatmin olmuş hissettirebilir. Kendimizi sürekli olarak gelecek nesillere kanıtlama baskısından kurtarmak, şu anı yaşamanın ve mevcut ilişkilerimizin tadını çıkartmanın önünü açar. Unutulmanın kaçınılmaz olduğunu kabul etmek bize gerçekten neyin önemli olduğunu hatırlatır. Şu anda, burada, şu an yaşamak. Geçici olmanın gerçekliğini kabul etmek, yaşamın her anını daha derinlemesine yaşamamızı sağlar. Tarihsel perspektiften bakıldığında insanlık tarihinde milyonlarca insan yaşamış ve ölmüştür. Bu insanların büyük bir çoğunluğu zaman içinde unutulmuş, isimleri ve hikayeleri tozlu sayfalar arasında kaybolmuştur. Ancak bu, onların yaşamlarının o anki önemini veya değerini azaltmaz. Hatta bu gerçeklik bizi şimdiki anın kıymetini daha fazla takdir etmeye yönlendirir. Düşünün ki tarihin büyük isimleri bile zamanla unutulabiliyor. Bugün bile birçoğumuz büyük büyük büyükanne ve büyük babalarımızın isimlerini bile hatırlamakta zorlanıyoruz. Bu, bize insan hafızasının sınırlılığını ve yaşamın doğal akışının bir parçası olarak unutulmanın kaçınılmazlığını gösteriyor. Ancak bu gerçeklik korkutucu değil, aksine özgürleştirici olabilir. Belki de unutulma korkusunu yenebilmenin en iyi yolu, yaşamın geçiciliğini kabullenmek ve anın tadını çıkarmaktır. Başarılarımız, başarısızlıklarımız, mutluluklarımız ve kalp kırıklıklarımız hepsi geçicidir. Önemli olan, bu anları yaşarken onlardan maksimum düzeyde zevk almaktır. Yaşamın her anı birbirine bağlanan deneyimler zinciridir ve bu zincirin her halkası bizi biz yapan unsurlardır. Baskıyı azaltarak kendimizi kalıcı bir miras bırakma yükünden kurtarabiliriz. Mükemmel olmaya çalışmak yerine gerçek ve otantik bir şekilde yaşamak bizi asıl özgürleştiren şeydir. Kendi değerimizi başkalarının bizi nasıl hatırlayacağı üzerinden değil, şu anda nasıl yaşadığımız üzerinden ölçmeliyiz. Bu perspektif değişikliği iç huzurumuzu ve genel yaşam kalitemizi önemli ölçüde artırabilir. Bu gerçekleştiğinde yaşamın her anını birer hazine gibi değerlendirmeye başlarız. Küçük mutluluklar, basit zevkler ve günlük etkileşimler hayatımızın merkezinde daha belirgin bir yer tutar. Kendimizi ve başkalarını hatırlanma ihtimali üzerinden değil, şu anki varlıklarıyla takdir etmeye başlarız. Bir insanın değeri onun hatırlanma süresiyle değil, yaşamın kendisine kattığı zenginlikle ölçülür. Sonuç olarak unutulmak korkutucu bir fikir gibi görünse de bu durumu kabullenmek ve kucaklamak yaşamı daha özgür ve tam anlamıyla yaşamamıza olanak tanır. Unutulmanın kaçınılmaz olduğunu anlamak bizi şimdiki ana daha fazla bağlar ve gerçek mutluluğun peşinden gitmemiz için bizi teşvik eder. Bu yüzden unutulacağınızı bilerek yaşamayı seçin ve her anın keyfini çıkarın. Çünkü gerçekten önemli olan sonsuza kadar yaşamak değil, her anı dolu dolu yaşamaktır. Bu özgürleştirici gerçekle barışık olmak, hayatın her dakikasını daha anlamlı kılar ve bize gerçek huzuru getirir. Hayatınızı unutulmaz kılmak yerine unutulmayı kabul ederek her anın değerini bilerek yaşayın. Bu, sizi gerçek anlamda özgür kılan bir yaşam biçimidir. Son bölümde unutulmanın kaçınılmaz olduğunu kabullenmenin nasıl bir özgürlük sağladığını daha derinlemesine inceleyeceğiz.
Hayatımız boyunca sürekli bir şeyleri kontrol altında tutmaya çalışırken aslında ne kadar çok enerji harcadığımızın farkına varabiliriz. Ancak unutulacağımızı kabullenmek bu kontrol ihtiyacını azaltabilir ve bize daha rahat bir yaşam alanı sunabilir. Unutulmanın kabulü aynı zamanda bizlere şimdiki anın değerini maksimum seviyede yaşama şansı tanır. Gelecek nesiller tarafından nasıl hatırlanacağımızı sürekli düşünmek yerine şu anı daha verimli ve anlamlı kılmak için çabalamak aslında daha yapıcı bir yaklaşımdır. Hayat, hatırlanma süresiyle değil, yaşanılan anların kalitesiyle ölçülür. Bu felsefeyle bireysel başarılar ve sosyal onay arayışı yerine kişisel tatmin ve anın tadını çıkarma daha ön plana çıkar. Yaptığımız işler, kurduğumuz ilişkiler ve yaşadığımız deneyimler başkalarının gözündeki değerleri yerine bize hissettirdikleriyle değerli hale gelir. Böylece her bir anın içinde bulunan küçük mutlulukları keşfetmek için daha fazla alanımız olur. Hayatın sonunda unutulmuş olacağımızı kabullenmek, ölümle olan ilişkimizi de değiştirebilir. Ölüm pek çok insan için korkutucu bir son olarak görülür çünkü tüm izlerimizin silineceği ve unutulacağımız anlamına gelir. Ancak ölümü hayatın doğal bir parçası olarak görmeyi öğrenirsek yaşam süremiz boyunca sürekli bir şeyleri başarma baskısından kurtulabiliriz. Ölümün kaçınılmazlığını kabul etmek, yaşamın her anını daha özgür ve özgün bir şekilde yaşamamızı sağlar. Sonuç olarak unutulmanın kaçınılmaz olduğunu anlamak bizi sürekli bir miras yaratma çabasından özgürleştirir. Bu özgürlük yaşamı daha hafif ve daha anlamlı bir şekilde deneyimlememize olanak tanır. Bizim için gerçekten önemli olan şeyleri sevdiklerimizle geçirdiğimiz zaman yarattığımız anlamlı anlar ve bizi heyecanlandıran tutkular ön plana çıkarır. Unutulacağını bilmek, bizi yaşamın akışına daha fazla güvenmek, daha fazla risk almak ve daha yaratıcı olmak için cesaretlendirir. Kontrol etmeye çalıştığımız bir miras yerine şu anda yarattığımız anlamın peşinden gitmemizi sağlar. Bu perspektif, yaşamın her dakikasını, her saati, her günü daha değerli kılar. Unutulacak olmanın getirdiği özgürlüğü kucaklamak, hayatı kendi koşullarıyla, kendi ritmiyle yaşamak demektir. Bu, sadece bir kez yaşayacağımız bu hayatta en gerçek, en dolu ve en özgür deneyimi yaşamamızı sağlar. Unutulmak, özgür olmanın bir yolu olabilir. Çünkü gerçek değer kalıcı eserler bırakmakta değil, yaşanılan her bir andaki sahicilik ve derinliktedir.